O zaman şöyle yapalım diyorum ben arkadaşlar. Yani biz bunu yapalım. Madem ÖZGÜR ÖZEL insanlara sokağa çağırıyor. Herkes sokağa çıksın abi. Evet. Herkes sokağa çıksın abi. Herkes birbirini vursun abi. Kargaşa olsun. Halk polise, polis halka sıksın abi. Millet birbirine girsin abi. İç kargaşa olsun abi. Peşine Suriye'de gibi iç savaş olsun abi. Peşine iç savaş çıktı diye Amerika'sı, İngiltere'si, Fransa'sı, lanetlenmiş İsrail'i, Beni İsrail müdahale etsin, ülkeyi düzelteceğiz diye. Hani yaptılar ya Suriye, hani yaptılar ya Irak'a. Hani Irak başsız kaldı, Suriye başsız kaldı, işte Lübnan, Libya bilmem ne başsız kaldı diye. Hani Amerika müdahale etti ya, Afganistan'da efendime söyleyeyim iç işlerini düzelteceğiz diye Afganistan'a da girdiler ya hani. Amerika'nın maksadı ne? Biz ülkeyi düzeltmek için bu ülkeye geliyoruz. Hani ülke biraz karışık, düzelteceğiz niyetiyle girip ülkenin anasını ağlatıyorlar ya. Tamam, biz o zaman Özgür Özel'in lafını geliyoruz abi, sokaklara çıksın. Herkes abi, karıştıralım ortalığı. Polise karşı gelelim. Polise bilmem ne yapalım. Taş atalım, molotof atalım. Ondan sonra ne olsun arkadaşlar? Ondan sonra Amerika'nın bir tane kuklası gelsin ülkenin başına. Hepimizi yönetsin. Hadi bakalım. Yani bu mudur olay, bu mu yani? Yani insanları, milleti sokağa çağırmak bu kadar basit mi yani abi?